Tribün takipçileri, yine bir transfer haberiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Saint-Maximin'le anlaşmaya vardı. Kulübü El Ahli ile de kiralık olarak el sıkıştı. Evet, Fenerbahçe uzun süredir yirmi yedi yaşındaki futbolcunun menajeri ve kulübüyle görüşmelerini sürdürüyordu. Biliyorsunuz Saint-Maximin Newcastle United'dan El Ahli'ye geldi ki Newcastle United'daki performansını birçoğunuz oldukça iyi hatırlayacaktır. Kanatlarda özellikle birebir de çok etkili, driblingi, mücadele gücü yüksek bir futbolcu Saint-Maximin ve tabii ki teknik direktör Jose Mourinho'nun da oldukça yakından tanıdığı bir futbolcuydu. Uzun süredir uğraş veriyordu Sarı Lacivertler ki Saint-Maximin cephesi de hep şunu belirtiyordu: biz artık Suudi Arabistan Pro Ligi'nde oynamak istemiyoruz açıklamasında bulunuyorlardı. Antrenmana çıkmıştı. Fenerbahçe acaba Fenerbahçeli taraftarlar acaba antrenmana çıktı orada mı kalacak derken Fenerbahçe yönetimi bu sabah erken saatlerde bu işi bitirdi. Kiralık anlaşmaya vardılar. Kiralık olarak e, Saint-Maximin'in e, sözleşmesi hazırlandı. Kulübüyle anlaşma sağlandı fakat opsiyondaki bedel şu anda bilinmiyor. Eğer sezon sonunda Fenerbahçe Saint-Maximin'i almak isterse El Ahli kulübüne ne kadar fiyat ödeyecek bunu şu an için e, bilemediğimizi söyleyelim ama yeni sezonda bir gerçek var ki kiralık olarak Saint-Maximin Fenerbahçe forması giyecek. Fenerbahçeli e, taraftarlara bu müjdeyi verelim. Jose Mourinho'nun istediği bir isim Fenerbahçe'nin kadrosuna katılmış oldu. Sağ ve sol kanatta oynayabiliyor. Birebir de çok hızlı, e, birebir de çok başarılı, hızlı, çabuk bir isim Saint-Maximin. Kafalardaki tabii ki soru işareti Suudi Arabistan Pro Ligi'nden gelen futbolcuların eski performansını göstermemesi ama Saint-Maximin'in özellikle Jose Mourinho ve ekibiyle bunu yaşayacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Fenerbahçe'ye çok ciddi katkı sağlayacağı görüşündeyim. Sizler bu sene Saint-Maximin'in Fenerbahçe'de nasıl bir performans göstereceğini düşünüyorsunuz? Kaç gol atar, kaç asist yapar? Yorumlarınızı bekliyorum. Cep Tribün'den ayrılmayın. Telegram ve Instagram kanalımızı takip edin. Hoşçakalın.